Yapma, yapma, lütfen yapma. Rajeev bak, ben hiçbir şey yapmadım. Bütün bunlar Kuhu'nun işi.
Rajeev oğlum, silahını indir.
Yapma Rajeev.
Abi, kanunları karşına alma. Silahını bırak lütfen hadi.
Sana son bir kez soruyorum Hansini. Cevap ver yoksa burada ölmeye hazır ol.
Hayır, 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 hayır. Ben hiçbir şey yapmadım. Ah!
Hedefi ıskalamadım. Sadece nişan almadım. Ama bu sefer hedefi ıskalamam. Söyle, cevap ver.
Her şeyi ben yaptım. O, o videoyu ve o sesli mesajı Bay Raghuvendra'ya ben gönderdim. Sadece ama sadece onun yüzünden onu bu şehirden uzaklaştırmak istedim. Hayatından çıkarmak istedim, anladın mı? Evet, Sancı'yı tuzağa düşürdüm. O taşları ben attırdım. Elektrik ve suyu ben kestirdim. Çünkü onun hiçbir şekilde sana ulaşmasını istemedim, anlıyor musun? O senin dostun değil Rajeev. Benimle olmana asla izin vermeyecek. O seninle aşkımız arasındaki bir engel, görmüyor musun? Rajeev bak. Ben seninim ve sen de benimsin. Ama bugün Kuhu yüzünden sen bana, bana karına ateş ettin Rajeev. Onu bu evden at, gitsin artık. Gitmesini sağla lütfen. Ben her ne yaptıysam senin için yaptım. Aşkım için yaptım. Lütfen beni affet.
Abla bu sevgi değil. Bu senin nefretin. Sen yaptıklarınla Rajeev'i mahvettin ve buna aşk diyorsun. Bu senin nefretin. Onun hayallerini, geleceğini, her şeyini mahvettin. Sen insan değilsin abla. Sen bir canavarsın. Bunun aşk olduğunu nasıl söylersin?
Sus! Sus! Sen kim oluyorsun da bana karışıyorsun? Sen kimsin de bana ders veriyorsun? Kimsin sen? Kimsin? Polis misin? Yargıç mısın? Komiser misin? Bu Rajeev'le benim aramdaki bir mesele, bunu biz hallederiz. Sen bu işe karışma!
Çözer misiniz? Artık geriye ne kaldı abla? Bunun nesini çözeceksiniz?
Ne oldu?
Bana kızgın mısın? Özür dilerim. Rajeev, sen gerçekten çok çalışıyorsun. Ben de sana enerji versin diye çok güzel bir karışım hazırlamıştım. Rajeev ne yapıyorsa bunu bu ülkenin, toplumun ve partinin çıkarları için yapıyor. Sen endişelenme. O yedi yıl önce sana ihanet eden, seni kandıran, hayatını mahveden biri. Bunu unutma sakın, anladın mı? Bu yedi yılda seni hiç terk etmedim. Gelecekte de her zaman yanında olacağım. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Seni asla bırakmayacağım.
Nasıl bu kadar aptal oldun Rajeev Narayan Chandel? Kime güvendin? O kadar büyük bir hata yaptın ki. Kime güvendin sen? Kime? Hadi çık git buradan.
Hayır, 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 hayır. Rajeev lütfen beni affet, lütfen affet beni. Hayır!
Af mı? Neyi affedeyim? Nasıl affedeyim? Yaptığın şeylerden sonra sen affedilmeye layık değilsin. Anladın mı? Yedi yıl boyunca bir gram olsun değişememiş bir insansın sen. Duydun mu beni? Defol buradan. Defol!
Affet beni Rajeev, Rajeev ne olur. Hayır!
İyi biri olacağını düşünmüştüm senin. Ama hayır. Yanılmışım. Tam bir aptalmışım çünkü sen hala eskisi gibisin. Hiç değişmemişsin. Hain ve utanmaz.
Hansini, bu evden çok uzaklara git ve sakın ardına bakma. Ayrıca Kanak'la sak, sakın bir daha iletişime geçeyim deme. Senin gibi iğrenç bir insanın kızımın etrafında olmasına izin vermeyeceğim. Ne durup bakıyorsun öyle, defol! Git buradan!
Onu dışarı atması iyi oldu. İpleri iyice eline almıştı.
Hayır, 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 hayır. Affet beni Rajeev, beni dışarı atma. Ne olur, ne olur affet beni.
Yanlışlıkla bile olsa bu evin yakınına geleyim deme. O zaman gidip elimdeki kanıtlarla seni polise veririm.
Rajeev.
Defol. Defol git.
Keşke şu an Rajeev abimin yanına gidip ona sarılabilseydim.
Sanki bu evden büyük bir fırtına geçmiş gibi.
Şükür, sonunda buradan gitti.
Neyse ki biz güvendeyiz.
Rajeev.
Bir şey söyleme Kuhu. Bugün benim ne kadar büyük bir aptal olduğumu kanıtladın. Bugüne kadar ben o Hansini'ye inandım, maalesef inandım. Evet, ben de aptallığımı kabul ediyorum.
Rajeev. Lütfen böyle düşünme. Bunda senin hiçbir suçun yok.
Kanak, buraya gel.
Yine ne oldu baba? Neden annemi evden attın ki?
O küçük kıza şimdi ne diyeceksin? Zavallı kız annesinin yaptığı kötülüklerin cezasını çekecek şimdi.
Kızım, çocuklar okulda yaramazlık yaptıklarında, hata yaptıklarında öğretmen onları cezalandırır değil mi? Bazen öğretmen çocukları okuldan da atar değil mi? Benzer şekilde bugün annem bir hata yaptı. Çok büyük bir hata. Ve bu yüzden onu evden attım kızım. Ama biliyor musun? Kanak hiç mutsuz olmamalı çünkü onun babası burada.
Ben varım ve annem de var. Artık benim annem senin de annen.
Aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım. Ha, aa, çekil. Öyle durup niye izliyorsun bakayım? Git bana su getir.
Hemen getiriyorum anne.
Getir çabuk. Aman tanrım. Avdeş, bugün kıl payı kurtulduk. Ama Hansini hakkımızda tek kelime etseydi, şimdi kıyafetlerimizi ve eşyalarımızı toplayıp gitmek zorunda kalırdık.
Rajeev bizi evden tekmeleyecekti.
Evet, evet. Sonuçta o videoyu sen yaptın.
Şşş!
Hı?
Ne yapıyorsun? Yerin kulağı var. Yedi yıl sonra Hansini'nin karanlık gölgesi sonunda üzerimizden kalktı.
Doğru. Bunca yıldan sonra artık gerçekten özgür olduğumu hissediyorum. Ne? Ne oldu birden? Neden bir anda hayalet görmüş gibi oldun?
Yedi yıl sonra bu yalanın ortaya çıkması elbette çok üzücü olacaktı kızım. Şoke olması çok doğal. Ama evimizi düşün. Artık evimizde, ailemizde kurtuldu. Hepimiz güvendeyiz. Artık mutlu olma zamanı. Çok sevinme vakti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.